Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba Nihat Eymen.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Nasılsınız?
İyiyim ben.
İşte bugün düşündüm tamam mı? Bugün baktım ne yapabiliriz, nasıl videolar çekebiliriz diye. Sizlere bir fikirle geldim.
Ben bilmiyorum.
Eğer
Ne yapacağız?
Düşündük ki bunu bunu yapmaya.
sizin bir fikriniz yoksa ben e, size bir fikirle geldim.
Bizim yok. Senin var mı ya Teğmen?
Benim de yok aklıma.
Enver senin var mı fikrin?
Yo.
Bakayım.
Bakalım ne çıkacak.
Tamam. O zaman ben size
Benim var fikrim ama.
Bakalım teyzem ne söyleyecek.
çok güzel e, bir fikirle geldim. Şöyle elimde birkaç tane balon var.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Koli bandı var ve
Evet.
Tamam.
iğne var.
Tamam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ama belki de şaşıracaksınız ve inanmayacaksınız.
Evet hazırız değil mi?
Tamam. Bekliyorum.
Ben balonu şişirmenizi isteyeceğim.
Evet.
Tamam.
Üzerine bandı, e, bandı sürmenizi yani bandı e, yapıştırmanızı isteyeceğim.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Ve iğneleri üstüne batırmanızı isteyeceğim.
Hı.
Patlar balon.
Patlar mı sence Nihat Eymen?
Patlar bence. İğne batırıyor sonuçta.
Hmm.
Nihat Eymen çok şaşırdı.
Patlar.
Nihat Eymen patlar mı patlamaz mı?
Enver patlar mı?
Patlar.
E, bence
Yani o
Patlar.
deneyeme, deneyelim.
kadar. Teyze sen eee, filmlerde mi gördün?
Evet.
Yani bilmiyorum. Sence patlar mı patlamaz mı?
Ya da ben be
Bence saçma ya patlar o.
O
Patlar mı?
Betan.
zaman deneyelim bence.
Betan.
Bence deneyelim.
Tamam. O zaman şimdi elimde şöyle renkler
Tamam.
Arkadaşlar.
var.
Tamam.
Hangi rengi istersin Nihat Eymen?
Ben bunu istiyorum.
Mavi.
Ee, Enhar sen hangi rengi istersin?
Tamam Nihat Eymen mavi senin. Enhar'a kırmızı verelim. Enhar Galatasaraylı.
Enhar yeşil istiyor istersen.
Yeşil mi istiyorsun Enhar? Tamam.
Tamam Enhar da yeşil alsın.
Ben de sarı aldım.
Tamam.
Ben ben sizi istiyorum.
Şimdi şimdi üçünüz aynı anda. Lokman istersen sen onlara yardımcı ol.
Ben size mi şişe?
Neden?
Verin size şirin.
Ben üfle- üfleyemiyorum arkadaşlar.
Tamam o zaman Lokman abiniz ikinize yardımcı olsun.
Tamam.
Nihat Eymen sence nasıl olacak?
Ya yine patlar bence yine batırdığımız zaman ya. Patlar değil mi Nihat Eymen?
Bence patlar ya.
Bakalım. Deneyeceğiz göreceğiz.
Nihat Eymen hala çok şaşkın.
Hadi bakalım.
Nihat Eymen patlar mı patlamaz mı?
Bence patlar.
Bence de patlar ama biz bir deneyelim yine de.
Arkadaşlar çok
Bakalım deneyelim nasıl
Bence
Bakalım.
olacak.
Arkadaşlar Arkadaşlar ben çok
patlamayacak gibi.
Enver bu senin balonun.
heyecanlandım.
Nihat Eymen senin balonunu da
Bence patlar mı patlamaz mı Nihat?
Sağ ol Lokman abi.
vereyim.
Patlar bence yani oha.
Bence de patlayacak.
Gerçi haklısın değil mi Nihat Eymen? Bir çekirdek bile balona değdiğinde ne oluyor?
Bak arkadaşlar. Arkadaşlar yedi bile çok komik.
Direkt patlıyor.
Patlıyor evet.
Ama bu sefer ben ne diyorum? İğne batıralım diyorum. Bakalım nasıl olacak?
Bu da senin Nihat Eymen. Ben de kendi pişireyim.
Arkadaşlar o iğne oraya batırırsa sonuncu da e, abone olan like herkes abone olsun. Yani o oraya değilse
O zaman şöyle
Bak
oraya kalırsa oha yani.
yapalım. Şimdi balonlar balonlar patlayacak değil mi?
10 milyon.
Yine batırdı. Ben öyle düşünüyorum.
Ben bilmiyorum.
Biz de öyle düşünüyoruz.
Ben bilmiyorum.
Ben de.
Lokman abi patlar ya.
Şimdi yine ber bence de patlar.
Ben, bence.
İğneleri batıracağız.
Evet.
Patlayan elenir.
Arkadaşlar en güzel videomuzdan bu oldu.
Patlamayan balonu da kazanır. O zaman böyle bir oyun oynayalım.
Tamam ödülümüz ne olsun? Bir pizza ya da bir hamburger olsun mu?
Pizza hamburger olsun.
Yarın e,
Evet, yarın
Ben de dondurma
Tamam.
hafta sonu hafta sonu pazar günü bir pizza ve
dondurma.
Dondurma için biraz soğuk oldu artık Enhar.
pizza ve e, hamburger yeriz.
Hamburger.
Tamam mı?
ar-
Tamam. Şimdi
Tamam.
arkadaşlar ben
eli...
Şimdi
korkuyorum.
Neden? Patlayacak mı?
ver bakalım. Bandı da alalım.
En iğneyi ben batırırım korkuyorum.
Şimdi bandı da yapıştıralım.
Lokman senden bir de bir şey istiyorum. Ee, lütfen bandı ikili sürer misin?
İkili mi?
Evet iki kat.
Hmm, tamam öyle yapalım.
Ben de biraz daha.
Öyle istiyorsan.
Neden bana patlamaz gibi geliyor.
Tamam. Şimdi patlayacak ya ama yüzünüze gelmesin diye ikili sürelim.
Arkadaşlar altlara yazın e,
Ben de açayım.
Bak ben de böyle bak.
teyzem doğru mu söylüyor ya doğru mu söylemiyor.
Yorumlarımı belirsinler.
Bak arkadaşlar.
Yorumlara yazın arkadaşlar altta.
Bak böyle pat diye patlayacak.
Bakalım. Yok yapıştıracağız.
Bakalım Enhar.
Bakalım deneyeceğiz. Nasıl olacak?
Neden çok korkuyorum.
Dur bakalım Enhar. Bu arada karşıdan balonlarınızın rengi mükemmel görünüyor.
Patlayan
Çok
çok güzel renkler
Arkadaşlar
canlı, evet.
seçtik.
bakın Lokman'a sarıldı. E, ben mavi Fenerbahçe rengi.
Evet.
Evet.
Ben
Bu da bu da yeşil çim rengi.
Bir de popolu.
Evet. Doğanın rengi, Enhar'ın da rengi çok güzel.
Evet. Ver senin de balonunu ver.
ben bir de pompalı böyle koydum.
Popolu.
Enhar sen de koy masanın üstüne şimdi.
Koydum. Arkadaşlar biraz balona biraz gidiyordur.
Yerinde durmuyorlar.
Evet.
Sen kendi balonuna sahip çık tamam mı Enhar? Sıkı tut.
Tamam. Çünkü kaybolabilirler.
Evet.
Arkadaşlar ben, ben çıkacağım.
Nihat hemen seninki de hazır. Şimdi sıra benimkinde.
Bir tane koydun.
Evet iki tane yapıştırdım. Ender'inkine de iki tane yapıştırdım.
Ben korkuyorum.
Bakalım. Neden?
Ben biraz korkmuyorum.
Patlayan kaybeder.
Sen e, oyunu batırırsan
Ama zaten hepsi patlamayacak mı Lokman?
Bence hepimiz patlayacak, hepimiz kaybedeceğiz.
Arkadaşlar ben de birazcık
Ver verdim.
Bakalım kim kazanacak.
dikkatli olun, kolumuzu kanatmayalım.
Evet arkadaşlar.
Yok bir şey olmaz ya.
E,
Tamam hazırız biz.
Şimdi hazır mısınız?
abone olun.
Evet iğnelerimizi alalım. Alalım mı iğnelerimizi?
Şöyle iğnelerinizi
Tamam.
Arkadaşlar abone olun like atın tamam mı
uzatıyorum size.
Tamam bekle.
arkadaşlar?
Şimdi bir dakika önce istersen Nihat Eymen başlasın. Enhar bir dakika.
Beraber ben de istiyorum.
Nihat, e, Nihat Eymen bir dakika. Enhar sen de eline bir tane al.
Tamam. Ender yapıştırırken bence yavaş batır belki patlamaz.
Dikkatli olun. Size e, üçten geriye sayacağım. Lütfen beni dinleyin. Üçten geriye sayacağım.
Evet.
E, sayımın sonunda üçünüzden de aynı anda batırmanızı istiyorum.
Tamam ben hazırım.
Hazır mısınız Nihat Eymen?
Ender bak iğneye dur.
Nihat Eymen dikkat et.
Ay, şey balon şey bant tarafına yapıştır tamam mı?
Ya Enhar bir dakika.
Bekle bekle.
Patlar mı?
Bir
Elim
Ben, ben,
dakika.
kanır.
bir şey olmaz. Hayır hiçbir şey olmaz.
Ben de çok korkuyorum.
Nihat Eymen sayıyorum.
Hiçbir şey olmaz.
3, 2, 1 batırın.
Ender sen de.
Aman Allah.
Patlamadı.
Oo!
Patlamadı. Devam edelim. Ender devam et.
Bakalım.
Ne demek devam et.
Nihat Lokman ne düşünüyorsun?
Valla çok şaşırdım ben.
Aa!
Patlamadı.
Nihat Eymen hani korkuyordum patlayacak diye bakabilir miyim iğnelerinize?
Bak.
Aman Allah'ım patlamadı. Bakalım kaçıncıda patlayacak.
Oo işte.
Aşkım yine patlamadı.
Gerçekten Lokman deneyeceğim.
Aa, benimki gitti.
Ana.
Lokman, Lokman kaldı.
Ben kaybettim.
Aa ben de kaybettim.
Enhar ve Nihat. Enhar, Enhar kazandı.
Ender kazandı.
Bakalım Enhar kaçıncı yap- şey yapabilecek. Enhar dikkatli ol.
Ender bizimki ikincisinde patladı.
Enhar oraya değil.
Arkadaşlar bir tane yaptım.
Ama Nihat Eymen yine de çok iyi değil miydi?
Ender yap bant. Ender batır.
Arkadaşlar diğerinde daha büyük yapalım ya.
Ender yardım edeyim mi sana? Ben batırayım mı?
Evet.
Lokman <laughs> çok güzel değil mi ama?
Demek ki bir iğne patlatmıyormuş Lokman.
Patlamadı. Enerji yine patlamadı.
Kaçıncı oldu bu?
İki.
Bakalım üçüncüye dayanabilecek mi?
Ye yeniyorum sizi.
Ener gel devam edelim.
Evet.
Enler kazandı zaten. Sen kazandın.
Kazanan Enhar oldu. Nihat Eymen nasıl?
Yine patlamadı.
Artık dili bence
Şu an bakabilir miyim Lokman yakından?
Üç tane batırdık patlamadı.
Ha yeniyorum sizi kardeşim.
Lokman aman korktuğunuz gibi miymiş?
Evet. Vallahi ben çok şaşırdım. Nasıl
Nasıl
hangi?
patlamadı?
nasıl tekrar mısın?
Nihat Eymen sen şaşırdın mı?
Sen yapıştır bu sefer. Sen tak. Batır. Batır batır korkma.
Lokman istersen biraz yardımcı ol biraz sert olduğu için.
İstem bak. Mesela böyle yap.
Abi onda yaparsam geç.
Ka dört.
Dört oldu Nihat Eymen.
Nihat bir tane sen de yapıştırmak ister misin? Geçirmek ister misin?
Nihat Eymen nasıl oldu dört tane?
Tamam.
Enhar bir kere abin yapabilir mi?
Evet.
Tamam Nihat Eymen sen de.
Sen yap bakalım.
Bakalım kimde bakalım kimde patlayacak Lokman sen de hadi.
Yine patlamadı.
Lokman Nihat'ta da patlamadı. Lokman sıra sende.
Sıra bende.
Benimki hiç patlamaz.
Evet gerçekten Enhar.
Ben çünkü
Enhar gerçekten sen çok güzel rengi seçtin.
Hepimiz sırayla yapalım.
Evet.
Bence ondan patlamadı.
Bakalım kimin elinde sönecek.
Patlamadı yine.
Hadi Nihat. Oh, gerçekten çok dayanıklı.
Oha.
Enhar de indi.
E, Nihat'ta diyor. Nihat'ta. Nihat'ta oldu değil mi?
Ama yedi tane yine battı.
Evet, gerçekten inanılmazdı.
Aynen.
Vallahi benimki sizi yendim ha.
Bayağı şaşırdım.
Bir daha yapalım mı?
Nihat Eymen. Nihat Eymen düşüncelerini alabilir miyim?
Bence bir tane daha yapalım. Çok güzel oldu bu.
Bence de.
Şimdi e, eğer bu seriyi beğendiyseniz aklımda bir tane daha balonlu bir deneyimiz var. İsterseniz ona geçelim.
Tamam ona geçelim
Yap şimdi yapacağız.
Evet şimdi yapalım.
o zaman.
Geçelim mi Nihat Eymen diğerine?
Ben ben sıkıldım.
Geçelim.
Tamam. Evet ikinci serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi diğer videomuzu bu arada şaşırdık mı?
Evet. Bunu
Hmm.
Satın.
da çok merak ediyorum. Acaba ne yapacağız bu sefer?
Ama benimki ikinci videoda hiç patlamadı.
Bunda da çok şaşıracağız. Evet Enhar gerçekten seni tebrik ederim.
Ender senin
Eğer
Sen çok güzel bir balon
banyo çok, balonun çok
ikinci videoda
seçmişsin.
iyiydi.
birinci.
Evet, senin balonun çok iyiydi.
Şimdi elimizdeki malzemeleri sayıyorum.
Pembe de pat. Ay evet.
Elimizde şöyle bir 0,5'lik pet şişemiz var.
Pet şişe. Tamam.
Hmm.
Elimizde çok şaşıracağınız bir malzeme gösteriyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Karbonat.
Evet Nihat hemen elimizde karbonatımız var.
Karganat var.
Şöyle vereyim.
Aynı kargırı gibi söylüyorsunuz arkadaşlar.
Acaba ne yapacağız bunlarla? Nihat Eymen?
Evet.
Sence ne olur?
Bir de elimizde şimdi en çok işimize yarayacak olan bir malzeme daha.
Hı, peki tamam
Hmm.
Sirke. Sirkemizi de şöyle
Tamam.
Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
veriyorum.
Sirke, karbonat, pet şişe. Bakalım ne çıkacak. Ben merak etmeye
Bakalım.
Tahminin var mı Nihat Eymen?
başladım.
Bir tahminin var mı?
Aa, e, arkadaşlar ben şimdi hiç bilmiyorum. Sen bile anlatmadın biz de bilmiyoruz.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Evet anlatmadım.
Ben de bilmiyorum.
Çünkü
Bakalım
Ben biliyorum.
Bence
çünkü
bekleyeceğiz.
karbonatı
balonda nasıl şaşırdınız? Bunda da şaşırmanızı istiyorum.
Ben, ben biliyorum Beyza.
Lokman senin bir tahminin var mı?
karbonatı pet şişenin içine boşaltacağız. Sirkeyi döksek acaba ne olur bilmiyorum ki.
Enhar sen ne yapacağımızı biliyor musun?
Sence ne olur Nihat Eymen?
Onu batıracağım batıracağım onu.
Patlar mı?
Ha Enhar bu öyle bir şey değil.
Bilmiyorum ki.
O zaman videomuza geçelim mi devamını değil mi?
Geçelim.
Geçelim.
Tamam.
Devam edelim.
Şimdi bu sefer bir e, balon rengini ben seçebilir miyim?
Evet.
Tabii.
Ben pembe diyorum.
Tamam.
Şöyle uzatıyorum size
Alalım.
O pembe benim.
balonumu. Şimdi Lokman e, çocukların e, sana yardım etmesini istiyorum.
Tamam.
Senden ricam şimdi balonun e, ağzını açıp e, Nihat Eymen'in karbonatı balonun içine dökmesine yardımcı olur musun?
Tamam. Nihat Eymen. Karbonatı açalım şimdi önce.
Tamam.
Biraz da kum geldi.
Şimdi balonu açacağım.
Nihat Eymen şimdi Lokman abi balonun e, ağzını açacak. Sen de sirkeyi do- Lokman şu 0.5'lik şeyi biraz
Sen
Sonra biz de basacağız.
ileri alır mısın? Aynen.
tamam.
Şey
O şey, sirkeyi de istersen biraz ileri al görelim seni.
Tamam.
Karbonat, karbonat
Tamam hadi Nihat Eymen
Boşalt
değişik mi?
Arkadaşlar
bakayım.
dök şimdi.
biraz değişik ya.
Çok dökme. Az az boşalt. Dök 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 dök. Dök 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 dök.
Dök Nihat'cığım masaya dökülse sorun değil. Dök dök dök.
Tamam dök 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 dök.
Ben de şöyle yakına geleyim.
Hadi bakalım.
Tamam.
Evet Nihat Eymen doldur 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 doldur.
Tamam.
Dolsun Lokman o. Doldu mu?
Tamam.
Evet.
Evet.
Bu.
Bayağı geldi.
Yo, doldur doldur. He doldurun. Nihat hemen doldurun.
Biraz daha doldur Nihat hemen.
Şöyle sizi izleyelim biz de.
Sonra bitiyor değil mi?
Tamam. Tamam tamam.
Tamam. Tam doldu mu Lokman o?
Evet.
Tamam.
Bakalım.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi Lokman.
Ben ben de.
Ee, sirkeyi 0,5'lik şişenin içine doldurur musun?
Tamam. Tut Nihat hemen onu.
Tamam. Oo, şişmiş he.
Doldu mu Nihat Eymen? Evet.
Dur, dur ben de bir deneyeyim.
Arkadaşlar bunu üflersek başımız derde gider.
Yok bunlar zaten öyle tehlikeli. Biz sadece bunu deney için kullanıyoruz.
Hepsini mi dökeyim?
Evet hepsini dökelim Lokman.
Doluyorum.
Evet. Şimdi heyecanlı mısınız?
Evet hazır.
Tamam. Şimdi sirkenin boş şişesini alayım ben Lokman. O bizim işimize yaramıyor.
Tamam.
Karbonatı da isterseniz alayım eğer işiniz bittiyse.
Evet evet.
Bitti burada.
Tamam. Onu da şöyle alayım.
Şimdi ne yapacağız?
O kapakla da işimiz yok Lokman. Kapağı da alayım.
Dur.
Şimdi Lokman Nihat Eymen 5'lik 0,5'lik şu şişeyi tut sen sıkıca.
Tut Nihat hemen.
Hı hı. Ortaya al istersen. Birazcık ortaya al.
Buraya doğru.
Tamam Lokman şimdi balonu e, geçirir misin oraya? Ama lütfen içine daha dökmeden. Tamam mı? Sadece ağzı girsin şeyin. E, pet şişenin başına sadece ağzının girmesini istiyorum.
Tamam.
Evet.
Ben kalktım ben biraz korktum.
İyice geçirden emin misin?
Acaba bu kola Mentos gibi mi olacak?
Bilmiyorum. Şimdi iyice geçirden emin misin Lokman?
Bir saniye. Tam ağzına geçirelim.
İyice geçirdin.
Aynen.
Evet. Bence iyice geçti.
Tamam şimdi oldu. Evet.
Şimdi Enhar balonu yukarı doğru tutup da yardım eder misin?
Hı.
Evet doldur şimdi. Yap yap hızlı hızlı Enhar hadi. Doldur aferin Enhar. Lokman nasıl?
Aha.
Hı?
Lokman sıkı tut hava almasın Lokman balon. Evet Lokman nasıl?
Patlayacak.
<laughs> Patlamayacak Lokman.
Patlayacak.
<laughs> Patlamayacak.
Baba.
Lokman nasıl?
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Harbiden bu ne?
Nihat Eymen nasıl?
Patlatayım. Bu ne?
Ha.
Anne bu ne?
Nihat Eymen nasıl?
Bence bu kola Mentos deneyimizden daha güzel oldu.
Evet arkadaşlar.
Hayır, onun kadar iyi oldu bence.
Aynen.
Sakın patlatmayalım.
Patlama.
Çok güzel de şişti.
Lokma patlatalım mı?
Şekli, şekli, şekli de çok güzel olmadı mı?
Hayır.
Enhar şaşırdın mı?
Bence bu neye benzedi biliyor musun?
Evet arkadaşlar.
Kabağa benzedi.
Armuta, ar, ar- bence armuta benzedi.
Kabağa benzedi.
Evet patlatalım.
Kabağa benzedi.
İskelet adama benzedi ya da.
Nihat Eymen. Nihat Eymen nasıl şaşırdık mı?
Ya da korkular benziyor arkadaşlar.
Güzel olmadı mı ama?
Çok güzel oldu.
Dur iğne ben de iğneyle patlatalım.
Gerçekten ben de çok beğendim. Hayır hayır Enhar bunu patlatmıyoruz. Lokman nasıl ama?
Ne yapacağız?
Ele patlatırsak kötü olur.
Bence çok güzel oldu. Ve hala şiş duruyor.
Bırakabilirsin Lokman. Bırakabilirsin.
Çok güzel oldu.
Bu deneyimizi nasıl beğendiniz peki?
Ben çok beğendim.
Nihat Eymen sen?
Ne şimdi
Bu kadar şey olacağını beklemiyordum.
Bin dolar tane bir. Evet.
Baksana Enhar. Baksana balon duruyor böyle.
Bakayım.
Bir bakayım.
Lokman şimdi eğer deneyimizi beğendiyseniz bir tane daha deney var. Ona da geçelim mi?
Geçelim bence. Gel hemen bak.
Geçelim.
Bu ba-
Bak. Onlar.
Nihat Eymen kupa gibi kaldırabilirsin.
Evet.
Kupa Fenerbahçe'ler geldi.